Ben buradan o namussuz aileme sesleniyorum. Ulan namussuzlar! Ulan karaktersizler! Ulan beni ne hale koydun İbrahim Tunç? Allah senin belanı versin. Hastaneye gidiyorum. Saçmaları çıkartacağına. Saçmaları çıkartacağına kemiğimi kırıyorlar. Bu eti dört tane hastane bu işin içindedir. Namussuz! Sen var ya, senin yatacak yerin yok lan. Namussuz! Sen görürsün. Ulan hangi kitapta bu zulümlük yaşıyormuş? Şeyho Reho. Siz görürsünüz. Siz görürsünüz oğlum. Yargı benimle uğraşıyor. Dört tane hastane işin içinde. İstanbul Gazi Osman Paşa Avrasya Hastanesi'ne gittim. Saçmaları çıkartacağına kemiği kırdılar. Buradaki Memorial Hastanesi de aynı şekil. Saçmaları çıkartacağına kemiklerimi kırıyorlar. Eziyet görüyorum. Zulüm yaşıyorum. İşkence yaşıyorum. Hepsi o namussuz ailemin yüzünden. Namussuzlar.